Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşımızda Trust Mantis mikrofon var. Ee, standart olarak paketlemesi gayet güzel yapılmış. Paket oranı biraz ağır olmuş. Tabi malzemenin kalitesinden dolayı fark eder bu. Özelliklerini arkadaşlar kutu üzerinde belirtmişler açıkçası. Ee, tripod varmış. Ayaklı tripod. bir buçuk metre U S B kablo. Şimdi kutu açılışına geçmeden önce e, yanlarında şuralarda iki tane bant var. Ben bunları daha önce açmıştım. Açmak için benim için de biraz da kolay olsun diye. Paketin içeriğini ben de görmedim açıkçası. Şimdi şunu bir açalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısmı açtıktan sonra aynı paketleme şeklinde karşıya bir tane yapmışlar. Aynı şekilde. Bunu da açıyorum. Evet arkadaşlar açtım. Sonra şurada şöyle bir adet klips oluyor. Bunu kendimize doğru çekip kutumuzu açıyoruz. Evet. Yani açıkçası güzel gözüküyor. Şöyle önce e, beyaz bir kutu çıktı. O beyaz kutuyu çıkaralım bakalım neymiş. Biraz sallayayım ama gayet içine yani tam oturtmuşlar. Sağlam olmuş. Biraz çıkması zorluyor. Evet. Ee, ilk çıkan kutumuz bu arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu buraya alıyoruz. Mesela içinden çıkan e, bir adet kullanım kılavuzu var. Bunu da buraya bırakıyoruz. Daha sonra evet malımız geliyor. Hissettim. Evet arkadaşlar. Kulaklığımız, e, kulaklık diyorum, mikrofonumuz burada arkadaşlar. Trust Mantis mikrofonumuz burada. Şöyle şu paketin içinde şunu şuraya koyabilirsem. Daha başka bir şey var mı? Başka bir şey. İki adet daha şey çıktı. Bunlar nelermiş bakalım hemen. Kullanım kılavuzu ve G X'te e, şey geldi arkadaşlar. Kullanım kılavuzu ve G X'te garanti belgesi herhalde. Bu G X'te bir tane sticker geldi. İçinden. Sticker herhalde. Bilmiyorum. Aynen sticker. Tamam, bunları kenara bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce malum Covid on dokuzdan dolayı e, yanımda benim dezenfektanım var. Ben bu dezenfektandan önce bunları dezenfekte edeceğim. Sonra paketleme işlemine geçeceğiz. E, inceleme işlemine geçeceğiz. Hemen ben bunları dezenfektan edip geliyorum. Evet arkadaşlar yani e, mikrofonumuz bayağı şey gözüküyor böyle. Yani buraları demir, buraları böyle sert plastik mi demir mi anlayamadım. Gayet güzel gözüküyor. Örgü kablosu var arkadaşlar. Kablosu örgü. Yani çok güzel olmuş. E, U S B ile direkt bilgisayarımıza U S B girişiyle direkt şöyle sokarak kullanabilirsiniz. Şu anda kullanımı hazır. Direkt tak çalıştır bir pre, e, sistemi var. Reklam olması şöyle döndürelim. Güzel yani arkadaşlar. Burası falan demir gibi böyle resmen.
Evet arkadaşlar, şimdi e, şunu çıkarayım hemen. Çıkardım. Şimdi mikrofonumuz burada. Bu dursun. E, şimdi şunları biliyoruz zaten. Bunlar standart. E, şimdi bu kutumuzdan çıkacak şeyleri merak ediyorum açıkçası. Buradan ne tür ne ekipmanlar çıkacak ama yani tahmin ettiğim şu şey çıkacak. Neydi arkadaşlar o? E, ne diyoruz? Şu önündeki teli oluyor ya bir tane. Bezli gibi. Yani teli oluyor. O çıkacak büyük ihtimal. Açabilirsem. Paketlemeleri bunların böyle nedense. Hah, sonunda. Evet arkadaşlar, çıkarıyorum. Gayet güzel. Aynen arkadaşlar. Tahmin ettiğim, önce tahmin ettiğim şey çıktı. Şu çıktı. Hemen çıkaralım. Aynen arkadaşlar. Ne deniyor buna? Styrofoam mi öyle bir şey deniyor. Bilmiyorum pek. Bu çıktı. Şurası bez file. Sesi önlemek için galiba. Güzel yani, dışarıdan gelen sesleri önlemek için. Evet, bir de tripodumuz çıkıyor. Tripodumuz çıkıyor arkadaşlar. Tripod çıktı arkadaşlar bir adet. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi şey. Böyle ayakları, şuraları yaylı şöyle. Açılması gayet güzel. Bir tek burası kaldı galiba. Şunu açayım şu. Evet arkadaşlar. Tam olarak açıldı şu anda. Arkadaşlar iki paket açtık. Masa doldu. Şuraya bırakayım. Şunu da şuraya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir adet de kutunun içinden son, son çıkan şeyimiz şu e, demiri. Bu da arkadaşlar ne için kullanılıyor? E, şu şeye geçirmek için arkadaşlar. Hmm, şu üstüne şöyle takıyoruz şu şeyi. Bu aslında şöyle duruyor kafası. Buradan mı gevşetmemiz gerekiyor bunu? Ha, evet, tornavida ile ge- Yok, değilmiş. Gevşetmemiz gerekiyor sanmıştım. Hayır. Değilmiş. Ee, şu kabloyu arkadaşlar. Abi, ayakları yaylı olduğu için kapandı nedense, hemen kapandı. Evet arkadaşlar, hemen kapanıyor. Yani çok baskı uygulamamak gerekiyor. Arkadaşlar şu şeyi, kabloyu şu aradan geçireceğiz. Ben bunları da dezenfektan edeyim. Hemen geleceğim. Nasıl kurulduğunu, şey yapıldığını göstereceğim. Şimdi önce mikrofonumuzun şu kablosu olan yeri, kablosunu şöyle odaklarsa arkasını şöyle yapayım. Bak şuradan arkadaşlar tam şu iki telin arasına. Bunlar lastik arkadaşlar, böyle yumuşak olması için lastik yapmışlar. Hani bu e, tam lastik gibi bir şey yani. Lastikle bir şey arası değişik. Lastikle böyle ip gibi arası. Şu arkadaşlar tam şu karşıdan şeyimizi veriyoruz. E, kabloyu bu aradan sokacağız. Bu şekilde şu aradan geçirip ipi, daha şeysini, e, kablosunu geçirip karşıdan çıkartıp mikrofonumuzu buraya sokuyoruz. Zaten lastik olduğu için kendi açık genişliyor.
Yani tipi bu arkadaşlar. Bir de üstünde bakın şurada şöyle şöyle vidalar var. Bunu sokmak için arkadaşlar bunları şöyle biraz açıyoruz. Biraz değil. Şöyle bunları biraz döndürüyoruz. Bakın evet düştü. Yani kendi düşüyor. Şöyle döndürelim, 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 döndürelim. Döndürüyoruz arkadaşlar. Vidaları var. Onları açıyoruz arkadaşlar. Sonra şu çıkan demirimize. Şuradan demir çıkıyor. Demiri. Şurada civatası var. Demir arkadaşlar şöyle şu şekilde. Şöyle şu aradan şöyle buradan sokuyoruz. Sokamadım ben. Heh, soktum arkadaşlar. Sokuldu gibi. Nasıl oldu bu lan? Arkadaşlar hemen geçirip geleyim. Evet arkadaşlar, geçirdikten sonra şuradaki o deminki çıkan vidalarımızı aynı yerlerine vidalıyoruz. Sıkıyoruz. Sıktım. Ya bunun oynamaması için o da güzel sıkıca sıkın ama fazla gevşek olduğu zaman dönebiliyor. Aynı şekilde şu vidayı da aynı şekilde sıkıca döndürdüm. Şimdi bu arada bakın buradan döndürüyorum. Ayakları gram oynamıyor yani lastikler sayesinde bayağı yere sabit kalıyor. Yani gram sallanmıyor. Tabii çok asılsanız kesinlikle gelir ya. Bu da her mikrofonda olur. Şöyle ama bu yamuk oldu. Heh, şöyle arkadaşlar. Sıkıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Sonra şuradaki vidamızı döndürerek çıkıyor, çıkarıyoruz. Evet. Sonra çıkarttıktan sonra bunu arkadaşlar şöyle şuradan, abi bu nasıl bir alet ya? Bunun karşıdan delik olması gerekmiyor mu? Neyse. Şuradan şuraya geçirip döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürüyoruz. Ben döndüre döndüre bunu buraya takıp geleceğim arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar döndüre döndüre bunu sabitledik. Mikrofonumuzun son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani yayın için falan çok iyi. Allah Allah. Asıldım arkadaşlar, o yüzden yanlışlıkla oldu. Yani şu kabloyu çektim de o yüzden oldu arkadaşlar. Yani yayınlar için çok ideal bir mikrofon diye geçiyordu. Yani e, şeyde BİM'de satılırken. Yani yüz elli dokuz T L'ye çok iyi şeyler gözüküyor arkadaşlar. yüz kırk dokuz T L pardon. Biraz saçmalamış olabilirim videolarda. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, sticker'ını da istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Canınızın istediği sürece şurada sticker var. Ben yapıştırmak istemiyorum. Yani benim canım öyle istiyor. Arkadaşlar kullanıma geçeceğim. Arkadaşlar videoda şey bırakacağım. Ben bir e, kesit bırakacağım. Şeyin nasıl ses aldığını görmek için arkadaşlar.
Kulaklık, yani bu mikrofonu kullandığınızda siz ben sesi nasıl verdiğini duyacaksınız videoda. Ben o saniye oraya koyacağım. Hemen ses kısmına da geçip videomu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, sesimi Trust Mantis mikrofon üzerinden alıyorsunuz. Bu fiyata alınabilecek, yüz kırk dokuz T L'ye alınabilecek, bütçenize uygun en güzel mikrofon diyebilirim. E, ses kalitesi bu şekilde. Yani herkese tavsiye ederim ve BİM'den satılıyor yani yüz kırk dokuz T L çok uygun fiyatlı. Herkese tavsiye ederim. Görüşürüz, bay bay.